Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dream League çekeceğiz. O kim oynamış bunu bilmiyorum.
Fantastic work.
Bir dakika arkadaşlar, videoyu durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, maçı bitirdik, geldik. Evet, hmm, devam edelim. Evet, evet, evet.
Team are lining up in a four two formation.
Bunların takım hep altmışlık ya, bir şey değil, yeneriz.
They're going attacking with a four three three formation.
Evet, evet. O bunda hiç süper oyuncu yok mu ya? Neyse devam.
So we're underway and the players really looking forward to this game. Right.
Stüdyoda deprem oluyor, aman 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 aman.
Striker's ball.
Kalkın lan kalkın.
Oh, he did really well there. Played in field. Long range effort. He got a good behind that.
Korner.
Let's take another look at that wonderful save. Now he's weighing up his options.
Azma azma. Stüdyoda deprem oluyor.
Aim towards the penalty spot. Gets the header in. He really should be hitting the target.
Çok az farkla ya.
Let's see that one again.
Neyse bir şey etmez.
Bırak. O benden. Hadi hadi.
O'Hara.
Ali ben
He failed to connect with it. He's found an opening. Good
Değil mi?
Ben ne
catch by the goalkeeper.
Bırak çocuğu.
bakıyorum?
Ali şu tarafa çekil.
Bırak dedim. Bırak çocuğu.
Ebubekir. Sen çekil. Sen çekil.
Bir dakika arkadaşlar.
Sen karışma.
Çocuğu bırak.
Bir dakika gidelim lazım. Gitmem lazım hemen.
O çocuğu.
Bir yere gitmem lazım, evet. Evet arkadaşlar, geldik.
Şu anda arkadaşlar stüdyoda bir deprem oldu.
Oturma.
Bir facia. <laughs> Nereden baksanız arkadaşlar. İki buçuk milyon yılla bir görülen bir şey arkadaşlar.
Oh, well timed. It's with the striker.
<laughs>
Long shot.
Hadi be ya, tam doksan ait.
Let's see how close that one was to going in.
Neyse bir şey olmaz.
Kaç? Yes,
Keeper sends it long.
Ali. Ali. Ali Ali Ali.
Kontratak arkadaşlar.
Ya Ali ben ne ettim gol?
But the assistant's flag is... Oh, it's a clear chance.
Ama güzel.
Has he cracked?
Gol.
Kontratak ve gol. Sakol giyeceğim ben hemen.
Hemen geçelim. bir sıfır yeniyoruz.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Gel Tamam.
Good ball.
Evet, alayım topu.
Sen gel benim telefonumu. Sen gel benim telefonumu.
Heh.
Salonda.
And this really takes the pressure off the defence.
Ah. Arkadaşlar bir şu arkadaşlar zaten onda bir saniye.
Şimdi, şimdi birazcık kaçayım abi. Tamam ne oldu?
Hayır, gol atacaklar herhalde. Ve bize dedi topu alın.
Striker's ball. Oh, this could be costly. Great technique.
Herhalde orta açmaya gidiyor. Hayır, gol yiyeceğiz.
And it's opened up here.
Aha orta açtı. Küçük bir orta.
Shoots.
Ağlam.
Oo baba bu ne?
His teammates join in to start the celebration.
Hele buna oyun kasır. Geç geç.
Great goal there. There's a look of confidence about the team now as they draw level.
Geç geç baba, ben acayip sinirlendim.
Can they get in front now?
Oo bizim takım ölmüş.
Oh, well timed.
E şöyle bir Firmino Ronaldo yok ki.
It's with the striker.
Çelikten topu aldılar.
Well timed and good defending.
Bir dakika bir artı bir verdi. Hakem adamsın.
And it's half-time then.
Adamsın hakem.
So, neck and neck at half-time. Next forty-five minutes should prove decisive here.
Acayip sinirlendim. Penaltıları kalmak istemem. Çelik alır. Çelik.
Striker's ball.
Adam çelik gibi çelik.
It's with the striker. Great chance here.
Nasıl kurtardı?
Kaleci adam.
The defender could be in trouble here.
Uy, o aradan geçmezdi abi.
Oh,
Geçerse ya.
Ama bayağı zor geçerdi.
determined challenge there.
Aha bir orta.
He must score.
Ye.
Nereye?
Decision here, it's a goal kick. Time for a fresh pair of legs here then.
Biz bir olamaz.
Cleared forward by the goalkeeper.
Koş ilerle.
Vegan, vegan.
It's with the striker.
Where are you from? Where are you? Where are you?
Oh, he must score.
Where are you?
Ve gol.
Class finish.
İşte ya ya.
That was really well taken.
Ne oldu la? Karşımızdaki itler.
Here's how they did it.
<laughs>
And we're back underway, but how will this team respond?
Çok iyi bir kontra atak gelebilir mi?
He loves to go past players with the ball.
Evet. Evet.
He must score.
Yaşar.
Pulls the trigger. There it is.
Yaşar vuruyor ve gol.
Goal.
üç bir.
Fantastic work from the goal scorer and his team. A much-deserved goal.
Bir korner olmadılar.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Hep sinirlenmişlerdirler.
We're back underway. O'Hara. Oh, well timed.
Kontra atak.
And he stayed. Oh, it's a clear chance.
Aşırtmayla gol.
Shoots. Somebody, no messing about there.
Abi golleri saydırıyoruz ya. Sıkıntı yok bizde.
Time for a fresh pair of legs here then.
dört birdi. Böyle tak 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 diye tutarız.
Arkadaşlar bu videoyu sadece Bekir çeksin.
Ball one.
Ben birazdan gideceğim. Geri geleceğim ama arkadaşlar. Şu anda bay bay.
He showed a bit too much to the opposition there. What a great cross-field pass.
Yalnızdayım ha şu anda. Sadece ben konuşmayacağım, sadece Bekir.
That will be the goalkeeper's ball then.
Çok acayip sinirlendiler.
He dribbles the ball forward. Well, surely all he can do now is grab a consolation goal. There's not much time left, and it seems all over. And it's with the captain.
İleri gidin. İleri gidin. Ceza sahasında hiç kimse yok.
Easy decision here.
İleri gidin. Ökülün oraları ileri.
Keep hammering the opposition in search of more goals.
Of.
Launched upfield by the keeper. Oh, look at that showboating. He tries something special, and that's off target. And the manager's making a change here. Played in field, well read.
dört bir olamaz ya. beş sıfır beş bir olsun hepsi. Neyse bir gol inşallah çok doksan altı üçten atarız diyeceğim. Bunlar da atamayız.
And the referee blows for full time. A big win for this team and some great goals.
Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Manager will be pleased.
dört bir yendik. elli sekizlik adam. Maçın adamı elli sekizlik. O birinci sıradayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.